Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte elli T L ödüllü çekilişimizin kazananını belirleyeceğiz. Öncesinde demek istediğim bir şey var arkadaşlar. Ee, ben bu çekiliş sayesinde çok yüksek aboneler beklemiyordum. Zaten beklemediğim gibi de oldu. Ee, çekilişten önce yüz kırk üç kişi vardı gizliliğini aşmış abone sayım. Şu anda gizliliğini aşmış yüz seksen yedi tane abonem var. Yani anlayacağınız sadece kırk, kırk kişi gelmiş. Ee, benim amacım açıkçası şuydu arkadaşlar. Yani beni destekleyen, yorumlarıyla, beğenmeleriyle destekleyen kardeşlerimden birine, e, ufak da olsa bir iyilik yapmak istedim. Maalesef bu iyiliği tek kişiye yapabiliyorum. Benim de belli bir, e, bütçem var maalesef. E, dediğim gibi arkadaşlar yüz seksen yedi kişi var. Hemen çekilişimize geçelim. E, yüz seksen yedi kişi olduğunu şu şekilde göstereyim arkadaşlar size. Ee, elli kişi burada var. En soldayım arkadaşlar. Bir sağa gidiyorum. Bir elli kişi de burada var. Bir elli kişi de burada var. yüz elli etti. Burada da otuz yedi kişi var toplamda arkadaşlar. Toplayınca yüz seksen yedi yapıyor. Ee, bu şekilde arkadaşlar sıfır ile yüz seksen yedi aralığında bir sayı belirleyeceğiz. Sayı seçme sitemize girerken, e, buraya siz de girebilirsiniz. Yani çekiliş sitesinde herhangi bir hile hurda yok. Google'a sayı seç yazın arkadaşlar. En baştakine tıklayın. Girin arkadaşlar. Evet, sıfır ile yüz seksen yedi aralığında bir sayı belirliyoruz öncelikle. Heyecanlı olsun diye sonucu görmeye de on saniye yazalım arkadaşlar. Evet. Geldik arkadaşlar bir haftanın sonunda elli T L ödüllü çekilişimizin kazan-, kazananını belirlemeye. Hemen rastgele seçe tıklıyorum. Evet gençler, umarım en çok, e, ihtiyacı olan arkadaşımıza çıkar. Evet, bakalım kaç diyecek. altmış birinci arkadaşımız. altmış bir. altmış bir nerenin plakasıydı? Trabzon muydu? Trabzon'du sanırım. altmış dört müydü? altmış bir miydi? Bilmiyorum artık ama. Hemen en sola gidiyorum arkadaşlar. Evet, altmış birinci arkadaşımızı şimdi bulalım. Şu anda burada elli kişi var arkadaşlar. O yüzden bu sayfayı geçiyorum. Bir sonraki sayfadaki, gördüğünüz gibi bir sonraki sayfadaki on birinci kişi. Yani bu sayfadaki on birinci kişi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet gençler, Oyun Delisi adlı arkadaşımıza elli T L ödülünü vereceğiz. Hemen ben, e, bu arkadaşımıza ulaşmaya çalışayım. Bakayım, yani ulaşmaya çalışayım dedim. Bakayım, e, bizim çekiliş videomuzun altına herhangi bir adres bırakmış mı? Adres bırakmadıysa, e, bir sonraki arkadaşımıza geçecek, e, elli T L ödül. Yani Çetin Küçük'e geçecek arkadaşlar. O yüzden şimdilik Oyun Delisi denilen arkadaşımıza bir bakayım ben. Geliyorum.
Evet gençler, maalesef Oyun Delisi adlı kardeşimiz ee, yorumlara adresini belirtmediği için onu el- elemek zorundayız. Gördüğünüz gibi ben en baştan en sona kadar gideyim. Ee, ikidir kontrol ettim, yani hiçbir yerde ismi yok, hiçbir yerde bir şey yazmamış. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı hızlı geçiyorum. Ee, o arkadaşımız eğer videoyu yavaşlatıp izleyebilir. Yok yani Oyun Delisi diye birisi. Ee, o yüzden bir sonraki arkadaşımız olan Çetin Küçük. Hemen arkadaşlar bu Çetin Küçük adlı arkadaşımızın ee, yorumu var mı ona bakıp geliyorum. Evet gençler, buldum arkadaşımızı. Ee, hemen bir altın en üstlerindeymiş. Çetin Küçük adlı arkadaşımız Instagram hesabını da yazmış. Çeto iki bin dokuz diye. Bu arkadaşımıza ulaşıp elli T L ödülünü vereceğim arkadaşlar. Ee, şimdilik ben bu arkadaşa ulaşmaya çalışacağım. Saat beş buçuk ulaştıktan sonra, e, alışveriş yaptıktan sonra yeni bir video çekeceğim. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet gençler, ben bu arkadaşımızın e, yanıt vermesini bekleyecektim. Fakat e, yani yanıt vermesini beklememin sebebi şeydi. E, şimdi ben videoyu yayınlarsam arkadaş yanıt vermeden önce e, illaki aramızdan birisi e, kendini zeki sananlardan birisi diyeyim daha doğrusu. Başka Instagram hesabı açıp işte abi ben kazanmıştım ödülü bana ver falan filan diyecekti. E, bu arkadaşımız ismini soy ismini zaten e, Instagram'a yazmış. E, kullanıcı adını falan da yazmış. Yani kesinlikle bu arkadaş olduğuna hemfikiriz arkadaşlar. O yüzden ben bu arkadaşımıza yazıyorum. Selamun aleyküm kardeşim. Ben Mobloyun kanalından Tufan. Evet gençler, bu arkadaşımıza elli T L'sini ya IBAN yoluyla ya da Play Store kodu yoluyla vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekilişimizi de açıkladığımıza göre hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Öncesinde yine bir şey demek istiyorum. Ee, kazanamayan arkadaşlar üzülmesin. YouTube'dan gelir elde etmeye başlayınca daha büyük çekiliş yapacağım. Yani çekilişler yapacağım arkadaşlar. Ee, şu anlık çok fazla bütçem olmadığı için e, küçük bir çekiliş yaptım. Öyle arkadaşlar. Ee, özel olarak abone olan, e, yorum yapan, beğenen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Öyle arkadaşlar. Şimdi önce hediyelerimizi açalım bakalım. Ee, puan ustasından kastım tabii çoğunu. Efsanevi paketimiz var. Evet. Bakalım. Ve Kraliçe Valkür'ümüz tamamlandı arkadaşlar. altmış elmas. Bir tane de karakter paketi efsanevimiz var.
Bunlar kalsın. İki tane koleksiyoner paketi. Çer çöpü buradan topluyoruz arkadaşlar maalesef. Bir daha açalım. Yetenek paketimiz var. Bakalım bize güzel bir yetenek verecek mi? Oo, ne verdi? Kraken'e. He. Kraken'le Paxio'yu görünce bir an dedim güzel bir şeyler verdi herhalde de öyle çok da güzel bir şey vermemiş. Allah, biz bunu niye kullandık ya? Tamama tıkladım, gitti onu kullandı, her neyse. Nadir paketimiz var. Hızlıca açıyorum bunu da. dört elmas aldık. Kostüm paketimiz var. Artık kostüm paketinden çok iyi elmaslar alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi elmas, arada sekiz elmas oluyor. Bunları da etkinlikte sıralamaya girdiğim için kastım. Ve iskeletorumuz var. İskeletorumuz tamamlanmış sanırsam. Elmasa çevirecek, çok güzel oldu. Kaç elmas alacağız? yüz yirmi yüz kırk elmas alacağız herhalde. Yok, otuz altı elmas. O kadar da yükseltmemişiz iskeletorumuzu. otuz altı elmas aldık. Ve şu anda etkinlik karakteri gök muhafızı olduğu için gök muhafızı kullanıyorum arkadaşlar. Ee, sizlerle bir maçına, maçın oyuncusu atalım. Umarım bugün talihliyizdir maçın oyuncusunda. Yine bir bir dört iki taktiğini yapalım bakalım. dörde basıyorum. Kahretsin. bir bir dört iki taktiği bu sefer tutmadı arkadaşlar. Yani daha üçüncü adımda kırmızı yedik. O yüzden e, video izleyeceğim arkadaşlar. Evet gençler, videomuzu izledik. iki elmas aldık. Buradan da bire tıklıyorum. Güzel. onuncu adıma kadar gitsek mi acaba? Hiç bilmiyorum ama. Yani çok da bir ödül almadık arkadaşlar. Bir deneyelim onuncu adıma bakalım. Gidemiyormuşuz arkadaşlar. Zaten e, çok da bir şansımız yoktu. E, şimdi Mistik Pandamızı bir alalım arkadaşlar. Mistik Pandamızla e, turnuvaya girelim. Ya da turnuva yerine kariyere girelim arkadaşlar. altmış bilet yapmışız. E, biraz özel güç alalım. Bomba alalım. Başka büyük kafa alalım bir tane. Buzlama alalım. Bakalım başka bir şeye gerek yok sanırsam. Tamamdır. Tamamdır. Kariyerimize girelim arkadaşlar. otuz elmas buradan alacağız.
Bakalım karşımıza kim gelecek? Evet, karşımıza İskeletor geldi arkadaşlar. Umarım yeneriz. Bol şans diyelim. İlk golümüzü atalım. Attık. Güzel. İkinci golümüzü de attık. Üçüncüyü de attık arkadaşlar. Dördü de attık. Beş geliyor mu? Evet, beş de geliyor. Bakalım rakibimiz pes edecek mi? Oo, kötü oldu. İlk golümüzü yedik. altı bir yaptık. yedi bir oldu. O ters taklaya geldik. Yani rakibimiz oyundan çıkmayacak gibi. Bakalım sonuna kadar direnecek galiba. Dirensin bakalım. Mystic Panda'mızın şutu cidden çok iyi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Füze gibi gidiyor. Bu arada arkadaşlar kanal logosunu, yani kanal profilini Mystic Panda yapmak istiyorum. Çünkü eee, uzun bir süre Mystic Panda'yı kullanacağız. Eee, bu konu hakkında bir fikriniz, düşünceniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. on bire altı maçımız. Çok sıkıcı bir maç oluyor niyeyse. Rakibimiz oyundan çıkmıyor çünkü. Çıksa güzel maç olur. <laughs> Evet, sonunda büyük kafa bastı ama yani yedi saniyede Allah Allah. Niye böyle bir şey yaptı ki bu adam? Neyse bakalım. otuz elmasımızı alalım arkadaşlar. Bir daha girelim arkadaşlar turnuvaya. Umarım bu sefer yani tam dişimize göre bir rakip verir. Biraz zorlanalım. Yetenek paketi alacağız bu turnuvadan da. Evet. Biraz daha iyi rakip geldi. Büyük şef geldi karşımıza. Barış Hasıl diye birisi. İlk golümüzü şöyle atıyor muyuz? Yok. Atamıyormuşuz. Yok. Atıyormuşuz. İkinciyi de attık arkadaşlar. Maç iki sıfır. Evet. üç sıfır yaptık.
Evet, dört sıfır yaptık. beş sıfır oldu maçımız. altı sıfır oldu. Yok, yedi sıfır yapamadık. altı bir maçımız. altı iki oldu. Güzel fake attık. Yukarıdan atacakmış gibi yapıp alttan yapıştırdık. dokuz iki oldu maçımız. ona iki. Yani burada maç döndüremez arkadaşlar. Ama bugün oyundan çıkanı dövüyorlar sanırsam. O yüzden çıkmıyor kimse oyundan. Bol şans dedi. Biz de bol şans diyelim. Çıkacak sanırsam. Allah Allah, bol şans diyor ama çıkmıyor arkadaşlar. Gol mü atmak istiyorsun? Geç at. <laughs> Buyur at kardeşim. Maç on ikiye üç. Ama rakibimiz oyundan çıkmıyor arkadaşlar. Bol şans, iyi oyundu. Bol şans diyelim tekrardan. Ve yetenek paketimizi alıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım bu sefer ne verecek yetenek paketimizden. Güzel bir şey vermedi bu sefer. Zaten güzel bir şeye ihtiyacımız da yok. Ee, aşama otuz dörde son bir adım kalmış arkadaşlar. Şu anlık kariyer biletimiz olmadığı için devam edemiyoruz. Yani videoya bakayım. Video dokuz dakika olmuş. Ee, şu bizim puan şeyimiz devam ediyor mu? Bir dakikası kalmış. Devam etseydi sizlerle bir de sezonda maç atacaktım ama. Evet gençler, videomuz bu kadar değildi. Ee, şurada bir de sıradan paket var. Bunu da açalım. Ee, sizlere de bir fake atmış oldum <laughs> arkadaşlar. Kusura bakmayın. O beyaz buza artı iki boyut verdi. dört tane de elmas aldık. Bakalım başka yapacak bir şey yok değil mi? Tamamdır. Yokmuş arkadaşlar. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, ne diyeceğim ben? Ha, kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.